Merhabalar, temel etek dikiminin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümünde eteğin kesimini yapmıştık. Kumaş serimini, kalıpların kumaşa yerleştirilmesi, kalıp kenarlarından çizilmesi ve kesimini yapmıştık. Dikkat edilecek noktaları anlatmıştım. Bu videomuzda da eteğin provaya hazırlama işlemlerini anlatıyorum. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle makineye eteğimizin üzerinde ağırlıklı rengimiz hangisi ise o ipimizi altına da üstüne de sarıyoruz. Zemindeki rengi de olabilir ya da üstünde ağırlıklı olarak bulunan renk de olabilir. Benim eteğimde görüldüğü üzere ağırlıklı olarak su yeşili rengi var. Makinamın masurasına da su yeşili taktım. Üst ipliğe de su yeşilini taktım. Penslerimi kapatmam gerekiyor prova için. Yan dikişlerini birleştirmem gerekiyor. Arka ortasını birleştirmem gerekiyor. Prova yaptıktan sonra ister ütüyü provadan önce de yapabilirsiniz ama eğer provada sorun çıkarsa o ütülenen kat yerlerinde iz kalabiliyor. O izi açamayabiliyorsunuz. Onun için ben önce prova dikişiyle birleştiriyorum. Provayı yapıyorum. Sorun çıkmazsa o zaman üzerinden yeniden daha sıkı dikişle dikiş gidiyorum, sıkı ayarla. Sorun çıkarsa da düzeltmeleri yapıyorum. Dikip ondan sonra tamam dediğim andan itibaren ütü işlemine geçiyorum. Ben size de aynı şekilde göstereceğim. Prova yapmak için makinamın adım ayarını, makine adım ayarını en yüksek konuma, en uzun konuma getiriyorum. En uzun adım ayarıyla prova dikişlerimi yapacağım. Ne yapıyorum? Pensin hem yukarıdan aşağıya doğru dikilişini göstereceğim. Pensleri kapatmam gerekiyor. Hem de şu sivri uçtan bele doğru olan kısımdan dikilişini göstereceğim. İğnelemiştim. Kesim yaptığım birinci bölümde iğnelemiştik. Şu şekilde penslerin tam ortasından katladık. Tam sabunların işaretli olduğu yere iğnelerimizi taktık. Tam pensin çizgisinden makineye yerleştiriyorum. Baskı ayağını kaldırıp makineye yerleştirip bir iki adım sağlamlaştırma yaparak dikişe başlıyorum. Prova dikişlerinde de sağlamlaştırma yapmak gerekiyor. Çünkü provada giysiyi giydirip çıkarırken o aldığınız yerlerden sökülüyor. Provada sorun çıkıyor. Adım ayarı uzun olduğu için sağlamlaştırma kolay sökülüyor. Sağlamlaştırma yapılsa da provada sorun çıkarsa, geri sökmeniz gerekirse adım ayarı uzun olduğu için kolay sökülebiliyor. Kolay sökülebilsin diye zaten prova dikişini adım ayarı uzun yapıyoruz. Bakın pensin doğrultusun çizgisinde yukarıda genişten başladım, dara doğru yavaş yavaş, bir anda bir anda değil. Bakın pensin dikişine. Şöyle genişten başladım. Pensin yukarısında bel noktasından yavaş yavaş daralttım. Yani bunu bir anda şöyle gelip böyle gelirseniz burada çok ciddi bir sorun olur. Pensin ucunun çok düzgün sıfırlaması şuradaki görüntü açısından çok çok önemli. Bakın şöyle şu görüntüye kavuşmanız gerekiyor pens dikerken şöyle.